Anne saçını.
Biliyorum sen bir meleksin, bana yardım için gönderildin. Biliyorum sen bir meleksin, zor günlerimde çıka geldin. Yüzümü güldürdün, başımı döndürdün, acımı dindirdin, yolumdan çevirdin, eğlendirdin, sakinleştirdin, ehlileştirdin ve daha bir sürü şey. Canım mısın sen, benim misin, her şeyim misin sen? Hoş geldin melek, sefalar getirdin. Ya gelmeseydin, yetişemeseydin, beni bulamasaydın ne yapardım? Yarım Kalırdım melek. Biliyorum sen bir meleksin, seni sevmem için gönderildin. Biliyorum sen bir meleksin, son demlerimde çıka geldin. Yüzümü güldürdün, başımı döndürdün, acımı dindirdin, yolumdan çevirdin, eğlendirdin, sakinleştirdin, ehlileştirdin ve daha bir sürü şey. Canım mısın sen, benim misin, her şeyim misin sen? Hoş geldin melek, sefalar getirdin. Ya gelmeseydin, yetişemeseydin, beni bulamasaydın ne yapardım? Yarım kalırdım melek. Canım mısın sen, benim misin, her şeyim misin sen? Hoş geldin melek, sefalar getirdin. Ya gelmeseydin, yetişemeseydin, beni bulamasaydın ne yapardım? Yarım kalırdım melek. Ya gelmeseydin, yetişemeseydin, beni bulamasaydın ne yapardım? Yanlış yapardım. Ya gelmeseydin, yetişemeseydin, beni bulamasaydın ne yapardım? Yarım kalırdım melek. Yanlış yapardım melek. Yarım kalırdım melek.
Ben güzelden anlarım. Gözlerin menekşe bahçesi, bu kadarı fazla gerek yok. Sözlerin ipek gül denizi, bu kadarına hiç hiç gerek yok. Gözlerin menekşe bahçesi, bu kadarı fazla gerek yok. Sözlerin ipek gül denizi, bu kadarına hiç hiç gerek yok. Hislerim seni ele veriyor, sen sevilecek yarımsın. Ellerim hep seni arıyor, yerin yurdun yanımdır.
Hislerim seni ele veriyor, sen sevilecek yarımsın. Ellerim hep seni arıyor, yerin yurdun yanımdır. Nazlısın, hakkındır, buraya yazıyorum benim olacaksın. Cilvelisin, yakışır, buraya yazıyorum benim olacaksın. Çok tatlısın çok, seni veren Allah'a şükürler olsun. Çok güzelsin çok, ben güzelden anlarım. Çok tatlısın çok, seni veren Allah'a şükürler olsun. Çok güzelsin çok, ben güzelden anlarım. Gözlerin menekşe bahçesi, bu kadarı fazla gerek yok. Sözlerin ipek gül denizi, bu kadarına hiç hiç gerek yok. Gözlerin menekşe bahçesi, bu kadarı fazla gerek yok. Sözlerin ipek gül denizi, bu kadarına hiç hiç gerek yok. Hislerim seni ele veriyor, sen sevilecek yarımsın. Ellerim hep seni arıyor, yerin yurdun yanımdır. Hislerim seni ele veriyor, sen sevilecek yarımsın. Ellerim hep seni arıyor, yerin yurdun yanımdır. Nazlısın, hakkındır, buraya yazıyorum benim olacaksın. Cilvelisin, yakışır, buraya yazıyorum benim olacaksın. Oh! Çok tatlısın çok, seni veren Allah'a şükürler olsun. Çok güzelsin çok, ben güzelden anlarım. Çok tatlısın çok, seni veren Allah'a şükürler olsun. Çok güzelsin çok, ben güzelden anlarım.
Şöyle yapayım ben de şöyle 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 başlayalım.
Burada ne yapıyorsun?
Geliyorum. Çıkaracağız bunu.
Av! Av! Yerim ben bu bacakları. Bırı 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 bırı. Kıtı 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 kıtı.
Sen. Uzanma bir. Kendin mi yiyeceksin? Hayır, tabak yemeyeceksin. Yoğurdu yiyeceksin. Karıştırdın sen.
Al mama, mama.
<laughs> Ondan alacak kaşıkla. <laughs> Sen ne zekisin.
Götür bakayım sıcak.
Tamam yeter. Güzel mi? Ama o kadar yeter, bebeksin daha ya.
Arkadaşlar artık evlere gidelim ya. Daha fazla burada durmayalım. Aslı polis de Kerem komiser öldüğü için gerçekten çok üzgün.
Hı, İç abisi.
İç abisi iç.
Ben içmedim.
Ama abiye bırakmıyorsun. Hep sen istiyorsun. Olmaz böyle. Olmaz. Hayır. Ne yapıyorsun?
Anasının kucağından buraya kadar emekleyerek geldi. Ne için acaba?
Dondurma
Hayır bırak ya, sen Magnum'dan ne anlıyorsun? Bırak. Gel. Gel buraya. Verme verme.
Ya başka bir şey yapmayacağım.
Kartal bir verme bakayım.
Kapıyı salla.
Hayır Demir artık yeter.
Aa bak yani.
Öp beni vereyim de. Kartal.
Bir şey yapacağım.
Kartal öp beni vereyim sana de. Öp beni sana mama vereceğim.
Parçalıyor çocuğu.
Peki öp beni.
Ne yapıyorsun? Peynir mi yiyorsun sen? Hı? O nasıl iştahlı yemek öyle? Demir ne yiyorsun?
Ne yiyor?
Tam bir Adanalı ya. Demir pişi mi yiyorsun?
Kucağında.
Ye bakayım.
Kucağında.
Oh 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 oh.
Şöyle şöyle. Kucağında.
Şapşal ya. Demir ne yapıyorsun? Dans mı ediyorsun? Hadi Demir.
Hadi hoppa.
Demir hadi. Sen ne yapıyorsun ya? Ha? Ne yapıyorsun sen?
Şap şap şap. Ayaklar rap rap rap. Bir sağa bir sola. Dans edelim kol kola.
Dur lan. Kendinden geçti o bu. Nirvana'ya ulaşıyor.
Ha?
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Mucit Kartal. Bakın bu benim kardeşim. Ağlak kardeşim. Çünkü ağlıyor. Karşınıza bir türlü oyunu öğretemiyorum. Bunların yüzünden. Bu ne?
Şimdi başka tarafa çevirdin ya, benimle ilgilendi. Çevir tekrar kafanı. Bak benimle ilgilendi.
Kardeşim sen niye ağlıyorsun? Sen abi. Ayağa kalkıyor. Ayağa kalkarken onu yiyor bir anda. Hem burada geri düşüyor.
Al sana 5 kuruş diyor bak. Al babacığım.
Teşekkürler.
5 kuruş.
Hadi ye abi. Hadi bir ham yap.
Tamam.
Kardeşim.
Tüt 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 tüt. Yakaladım, yakaladım, yakaladım. Kartal, kapatın orayı. Demir. Abi ne yapıyor? Aa, kartal zıplıyor. Aa. Hadi zıpla. Allah! Sıra gecesi eşliğinde top havuzu.
Ben burada doğru çalışıyorum. Hey.
Kartal hayır. Hayır kartal bırak.
Abi uyandıracaksın. Sus. Bırak abi uyusun. Bırak uyusun abi. Bırak çocuğu. Uyusun. Kalkmıyor mu? Kaldırdın mı sonunda? Olmuyor mu? Takamıyor musun? Olmadı mı? Heh. Olmuyor mu? Girmiyor mu? Baba. <laughs> Ne yapıyorsun sen ya? Baba. Hadi kalk. Hop kalktın. Hadi yat şimdi, yat tekrardan. Yat. Hop hadi kalk. Alo yap hadi. Evet alo. Kim arıyor?
Haydi gül, neşelen. Bugün en güzel günün. Dans et, zıpla, eğlen. Bugün senin doğum günün. Haydi mumları üfle. Bir dilek tut, düşündün. Şarkı söyle, neşelen. Bugün senin doğum günün. İyi ki doğdun la la la. Mutlu yıllar la la la. İyi ki doğdun la la la. Mutlu yıllar olsun sana. İyi ki doğdun la la la. Mutlu yıllar la la la.